Anlamazdın, anlamazdın. Kadere de inanmazdın.
Şarkı yani. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu parmak şıklatmayı nasıl yapamıyorsunuz ki? Ben hala da yıllardır size aynı muhabbeti... Bir şey söyleyeceğim. Saçım çok güzel olmuş. Hiç söylenme. Neden hiç konuşulmadı benim saçımın çok güzel olduğu? Alelade bir topuz olmasına rağmen. Biraz da benim topuzum hakkında konuşun. <laughs> Lütfen. Bak. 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 Elimi gör. Bak bu sol elim. Bakın bu benim sol elim. <laughs> Bir ara öyle bir adam vardı sürekli şey böyle. Bakın. Bakın bu benim sağ elim. <laughs> Ama aralıksız olarak. Şimdi sol elimi şöyle açıyorsunuz, tamam mı? Bak gördün mü? Şu üç parmak birleşik. Bu parmak, bu ikisi de birbirinden ayrı. Baş parmak ve işaret parmağı ayrı efendim. Şu şekilde duruyor değil mi? Aynı şekilde aynı şeyi sağ elime de yapıyorum. İki elim de böyle. Bak. İki elim de böyle, gördünüz mü? Bunu yapabiliyor mu herkes? Bunu herkes yapabiliyor mu? Şu üçünü birleştirip. <laughs> Nasıl abi? Parmakları nasıl birleştir? Dur hepsini birleştir. Ha, yaptınız mı? Böyle mi? Şimdi sağ elimi, şu sol elim var ya bak. Bak. Şuradan geçirdim. Gördünüz mü? Bak şuradan geçirdim. Nereye denk geldi? Şuradan geçirince. Bak bunun altına denk geldi. Tam şuranın altına denk geldi. Gördünüz mü? Şimdi. Şu kısmı var ya parmağınızın. <laughs> Şu kısmı. O kısmıyla şurayı süpürüyorsunuz. Ha solaksanız bu hali de olur. Ama ben böyle yapamıyorum tabii. Şey olduğum için, sağlak olduğum için bu tarafıyla ben yapamıyorum. Solaksanız da olur. Solaksanız da tam tersi koşulları gerek. Nasıl çıkmıyor <laughs> ses? Ya yaparsınız. Bak ilk başta çok az ses çıkar. Böyle şey gibi. Daha sonrasında zamanla buradaki kas hafızası, <laughs> yani kaslar da alıştıkça bu kadar. Böyle. Şimdi daha da yüksek sesle çıkartmam mahalle inler, o yüzden gerek yok. <clears throat> Bunu çalışın. Bunu öğrenmeyen, ya bunu bilmeyen bir Pqueen izleyicisi olamaz diye düşünüyorum ben ya. Olamaz yani. Ne yapacaksınız? Bize bir de toplaştığımızda böyle böyle mi yapacaksınız? Yapıyormuş gibi mi davranıyor? Şöyle mi yapacaksınız? Sayılmaz onlar. Herkes bunu öğrenmek zorunda. Bu. Bu kadar. 1, 2, 3. <laughs> Limuzinden alıyorum abi ben de. Terk edin zaten limuzini eğer öyle bir durum söz konusuysa bir zahmet. Size zahmet, kalkın gidin zaten. Bunu yapamamak ne demek ya?
Bak bir bunu yapamıyorsanız, iki roman havası oynayamıyorsanız terk edin bence. Bence yol yakınken yollarımızı ayıralım. Ayıralım yani yollarımızı. Gerek var mı? Gerek var mı? Ya da şey yapıyorsanız bir düğüne gittiğinizde aman kalkmayayım yapamam. Aa yok sağ ol ben oturayım yapıyorsanız ayrılalım. Ayrılalım, çok uzun süre dur aboneler ayrılmayın lan. Ayrılmayın. <laughs> Bazı eksiklikler olmuş. Şimdi çok fazla insan bay bay yazmış çünkü. <laughs> Allah'a emanet. Hakkı sen oynayabiliyorsun ki. Aa. Olmuyor <laughs> ağlayacağım. Hayır canım ağlama lütfen. Kendini tut lütfen. Kendini tutturdur kendini. <clears throat> Ben halayda kimlerini tutsam halaydan <laughs> çıkıyor. Aa ben hep halay başı. Bu arada ben gerçekten ben çok seviyorum abi oynamayı. Beni çağır düğününe. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı iyi yatırım. Beni düğününe çağırmak. Bir insan şu hayatta verip verebileceği en kaliteli karar. Bak. Beni herhangi bir düğüne davet etmek. Bitti. Bitti. Efsaneyim çünkü. <laughs> Uçan katı efendim.